Evet, SAMP serverlarına dolaşırken gözüme bir sunucu çarptı. Bu sunucuya kayıt olup tekrardan güzel bir karakter açarak oyuna başlamam gerektiğini düşündüm. Ben de bilgisayar başına oturdum ve gerçekten yeni bir karakterle tekrardan Samp'a başlayabildiğimi düşündüm, evet. Videoya hoş geldin. Brave Roleplay videosu başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu sefer siyahi değil beyaz karakter açtım.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Herkese selam.
Otuz üç yaşım var.
Bakın şimdi bakın, formanın arkasındaki yazıyı kesin sadece. Zınk. Yeni bulduğum sunucuda şu anda neler yapabilirim diye düşünüyordum. Açıkçası aklıma güzel de bir fikir geldi. Güzel bir araba kiralayacağım. Meslek kovalayıp carçurt hesabı şekli şemali yapacağım. Güveniyorsunuz biliyorum, sıkıntı yok. Bu sefer de beyaz karakter yöneteyim dedim arkadaşlar. Sürekli siyahi siyahi yorulduğunuzun farkındayım. Bu arada şu anda oynadığım sunucu iki Haziran itibariyle erişime açılacak. Karakter başvurunuzu yollayıp oynayabilirsiniz. Cidden güzel ve kaliteli bir sunucu. Bilginiz dahilinde olsun. Yani beraber rol yapacağız zaten. Yani bütün bilgileri, adresleri aşağıdan bulabilirsiniz kardeş. Aa, arabalar passat lan. Uuu. Aracımı kiraladım. Şimdi meslekti, cartı, curttu. Bunları ayarlamak için aslında bayağı bir şey mesai harcıyorum arkadaşlar. Şu anda altımda Passat gidiyorum amına koyayım. Oğlum meslek arıyorum da burada bir yerde bir meslek vardı ya. Acaba polis mi olsaydım ya? Ulan bir kere de insan evladı gibi bir insan olamadım he. Yani habire çakal, çukal, araba, silah satma, o bu. Habire çakal çukal işler ama. Ama adam olacağız ya yani. Adam olacağız rahat.
Siktir lan, bundan bir bok olmaz.
Anasını. Abi ne oldu söyle. Oğlum sunucuya da şimdi girdim. Nasıl polis durdurabiliyor ya? Böyle bir şans yok abi. Al kontağı kapat, araçta kal. Ya.
Siktirsin amına koy.
Yok abi, bunlar arabadan indi ya. Ben motoru çalıştırıp kaçıyorum amına koy. Bir dakika oğlum, siz daha benim skill hareketleri görmediniz la kardeş. Beyler anasını siktim arabanın yalnız he. Bir dakika, şimdi kendimize gelmemiz lazım. Uzun süreli bir kovalamaca istiyorsak ki bu adamlar da harbi sağlam L S P D'ye ben... Ben niye bütün direklere çarpıyorum ya? Öküz müsün kardeşim? Arkadaşlar yalnız Passat harbi gibiymiş ya. Hiç güzel gitmiyor yani, yol tutuşu falan desem. Hala daha bir tanesi peşimde şu anda. Uzun süreli bir kovalama olması dileğiyle. Yani bana video çıktı ama şöyle bir sıkıntı var. Sürekli şanssızlık ya arkadaş. Yoruldum be kardeşim ya. Vallahi yoruldum. Oğlum araba nereye sürtüyor lan taktuk diye. Oba, fake'i gördün mü ulan var ya. Bu yaptığınız yasalara aykırı, aracınızı derhal sağa yanaştırın. Ama kaçabildiğim kadar çıkayım da video çıksın da kardeşim. Şimdi aralara, oralara, buralara da girmek istemiyorum çünkü yani beni direkt paket ederler ya. Abi hala peşimdeler, hala peşimdeler. Sıkıntı çok büyük, sıkıntı çok büyük. Kanka üç tane araba da... Oo, birisi gitti. üç tane araba da olmaz, vallahi olmaz bak. Allah razı olsun, şehirdeki bütün direkleri indirdim kanka. Hala salmadınız beni. Uzun süreli olacak ama bence kaçacağımı düşünüyorum bu sefer. Yani o randımanı yakaladım gibi. Bakalım hayırlısı inşallah. Abi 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 bir dakika abi. üç üç tane ekip arabası, bir tane ehliyeti olmayan gariban bir adam için mi geldi abi? Gözünüzü seveyim, bana bunu anlatın bir ya. Buradan girdim, inşallah çıkış vardır. Var. Şuradan şuradan şuradan. Arkadaşlar sıkıntı yok ya. Karakter ölürse de
Kime kalmış?
Bir tane biskolata, bir tane maskot cıpı.
İki tane bounty.
Araba çok kötü. Araba bayağı kötü ama arabanın kötü olması da arada bir boka yarıyor ya. Uuu, ikisi de gitti. Yok abi, arabada hal derman kalmadı artık. Biraz uzaklara kaçacağım artık. Mahalle aralarında bayağı dolandım, salmadılar beni. İlk yani sunucuya girdiğim anda da J'yi lemem de ne bileyim abi, saçma ya. Şuradan kaçtım bakalım. Sahile doğru kaç. Aa, çöp kamyon lan, çarp lan onu, ananı sik.
Orospu
Ağlayacağım ya Ronaldo. Lan at arabayı denize şimdi, amına koyarım arabası. Abi abi dur, abi dur, Allah aşkına dur. Abi dur dur dur. Abi dur bir dakika dur. Abi Allah rızası için beni kurtar ya. Polisler peşimde. Aynasızlar peşimde. Bırakmadılar bir türlü. O yanında da karı var ha. Ulan var ya, siz var ya harbi işi biliyorsunuz ha. Abi gitme be. Al beni be abi be. Abi gözünü seveyim. Polis yakaladı diyorum. Sen benim koluma giriyorsun. Kafaya getiriyorsun beni ya. Polis şuraya gelse zaten direkt paket edecek beni. Abi iyi misin? Gözünü seveyim. Abi bak mesela yanında kadın var yani. Bir de yani abi kadına emir ver abi.
Domalde.
En iyi adamın olurum. Sana korumalık yaparım. Ağzının kenarını siler. Atla bakalım. Atlayalım bakalım. Oğlum yalnız var ya, zengin adama kapak attık he. Abla siz beni niye o kadar sahiplendiniz ya? Ben mahalle çomarının tekiyim. Yok abi bizde şans yok. Amına koyayım. Şans yok.